Bölgesel olarak zayıflamak mümkün mü? Selülitlerden kurtulmak için neler yapılabilir? Hangi bakım rutinlerini uygulayabiliriz? Sezonun bu ilk bölümünde tüm merak edilenleri anlatmak üzere sevgili güzellik koçumuz Burcu Ürge tüm güzelliğiyle bizlerle efendim, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Özlemiştik seni, merhaba.
Ben de seni çok özledim. Nasılsın?
Süperim, çok teşekkür ederim. Güzel bir yaz geçirdin mi?
Güzel geçti, güzel. Biraz dinlendik, biraz enerji toparladık. Sezona hazırız şu anda.
Biraz da çalıştın, yenilikler var sende çünkü bildiğim kadarıyla.
Yenilikler var, evet, evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Paylaşacağız.
Tamam inşallah. Şimdi öncelikle bu lafı söylüyoruz biz bölgesel zayıflama falan diye. Ama mesela bölgesel zayıflama ihtiyacı genelde neden oluşuyor? Hemen onu konuşalım.
Biraz şöyle ki aslında hani genetik bir eğilim, genetik kodlardan gelen bir durum bölgesel fazlalıklar. Yani vücut tiplerini ayırmamız gerekirse diyelim ki elma tipi. Nasıl doğduysak aslında buyuz. Yine zayıfladığımızda yine elma tipi küçülüyor gibi düşünelim. Ya da armut tipi vücuda sahibiz. Yani bu genetik olarak daha fazla alt bölgede, basen bölgede fazlalıklarımız mevcut. Zayıflıyoruz fakat yine armut tipinde zayıflıyoruz. Yani büyük bir armut aslında küçük bir armuta dönüşüyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bölgesel zayıflamak, ben bu basenlerimden kurtulmak istiyorum ya da benim daha çok karın bölgemde fazlalıklar var denildiğinde, buradan yağ kaybetmek istiyorum denildiğinde konuyu birazcık içselleştirmek gerekiyor.
Hmm.
Biraz daha emek sarf etmek gerekiyor. Yani sadece diyet yaparak, sadece kilo vererek, sadece vücuttan yağ kaybedeyim yönelerek maalesef ki bu olamıyor. Yani yine diyetle tabii ki kilo veririz, tabii ki yine fayda sağlarız fakat istenmeyen yerlerimizden de yağları kaybedebiliriz. Örneğin neresi?
Hmm.
Yüzümüz, örneğin çöker.
Aha evet, çöker mesela o zaman yüzün.
Kadınlarda özellikle hani göğüs bölgesi, yine aynı şekilde belki popo bölgesindeki yağ da kıymetlidir.
Göğüs bölgesinde evet aynen sarkma olur mesela atıyorum zayıfladın.
Yani hani şekil açısından da kıymetlidir. Dolayısıyla sadece zayıflamak ve kilo vermek bölgesel zayıflamada istediğimiz bu hani güzel şekil almaya maalesef yeterli olmuyor. Biraz daha orada emek sarf etmek gerekiyor ama mümkün.
Hı, tamam peki. Diyet ve spor mudur peki bu? Diyet ve sporun yanında uygulamalardan mı bahsediyorsun mesela peki bölgesel zayıflamadan bahsederken?
Diyet şöyle ki yani tabii ki uzman diyetisyenler eşliğinde vücudunuzun ihtiyacı olan her neyse buradan takviye ve bilgi almak güzel olabilir. Fakat yine çok çok bütünsel yaklaşmak gerekiyor. Sadece diyetle mümkün değil. Evet, teknolojiden yardım alabiliriz. Evet, uzman doktorların elinde yine mezolipoliz yani mezoterapi işlemleriyle lokal hangi bölgede fazlalıklarınız, örneğin gıdı, örneğin karın ve çevreler, örneğin bacak içleri veya basenler, hangi bölgede fazlalıklarınız varsa direkt dokunun altındaki fazlalaşmış yağ kümelerini aslında vücuttan dağıtmak için yine bu tarz destekler alınabilir.
Bu arada teknoloji dediğin güzellik merkezlerinde ya da kliniklerde uygulanan işte...
Evet, aynen lokal olarak o bölgedeki fazla yağların aslında enerjiye çevrilerek lenfatik sistemin düzenlenmesi ve vücuttan bu yağların atılmasını sağlayan sistemler.
Atılmasın.
İşte ısıl sistemler olabilir, bipolar teknolojileri, kızılötesi teknolojileri, radyofrekans sistemleri, yine bunların kombinasyonları olabilir. Güvenilir yerlerde gerçekten de lokal olarak siz kilo verirken burada inatçı olan, yani genetik altyapınız bu ya, yani gitmiyor karınızdaki yağlar. Kilo veriyorsunuz ama gitmiyor. İşte bu desteklerle, sporla beraber, hareketle beraber, beslenmeyle beraber gerçekten de fayda sağlanabilir.
Kesinlikle. Ama bu arada sen mesela böyle bir bu teknolojinin kombinasyonlarından bahsediyorsun ama aynı zamanda evde yaptıklarımızı, normal hayatımızda yaptıklarımızla da kombin etmemiz lazım. Yani ben işte güzellik merkezine gidiyorum, vücuduma bir şeyler uygulatıyorum ama eve de gidiyorum, yediklerime dikkat etmiyorum gibi bir şeyden bahsetmiyoruz.
Çok doğru. Evet, evet, evet.
Ya da yatıyorum, hiç hareket etmiyorum, aktivite yapmıyorum değil.
Yani kesinlikle. Yani hani bir kere hiçbir, yani şu aşamanın hepsinde aslında neden bahsediyorsak doğal yağların bize faydası, teknolojinin faydası, beslenme, diyet, spor, aslında hepsinden teker teker tek başına mucize beklememek gerekiyor. Yani bütünde aynen aynı şekilde sadece sonuç alabiliyoruz. Öyle düşünelim.
Tamam. Bu arada bunlardan bahsederken evde de kendimizin de yapacağı formüller de var bildiğim kadarıyla. Mesela onlardan vereceksiniz ama bu konuya biz böyle selülit başlığı altında girelim istiyoruz bugün.
Aynen öyle. Evet. Tamam.
Çünkü mesela şöyle bir şey oluyor. Ben görüyorum aslında çevremdeki insanlarda da, benim değil ama bir arkadaşımın problemi. Ne kadar spor yapsa da, ne kadar işte bir sürü merkezde çeşitli teknolojilerden de yardım alsa da ister istemez böyle hafif işte kalça, üst bacak bölgesinde hafif bir doku bozukluğu var.
Sistemden destek de alsa. Evet, evet. Evet.
Doku bozukluğu demeye anlatmak lazım. Dolaşım bozukluğu aslında ama selülit bozukluğu var ve böyle hafif kendisini rahatsız ediyor.
Kan dolaşımı bozukluğu, doğru. Evet, evet.
Pek çok insanı da rahatsız ediyor. Bir de yazın böyle insanları görmüşüzdür. Kimisinde gördüğümüz zaman aa evet onda da var diyoruz ama olmayanda da ya onda nasıl yok falan dediğimiz çok fazla oluyor büyük ihtimalle.
Evet, evet, evet.
Her şeyi yapmayı çalışıyoruz diye düşünüyorum.
Evet.
Selülitin neden oluştuğunu bir konuşalım önce, neden olduğunu. Ya da yani sadece kilolu ya da böyle hani çok kilolu insanlarda olan bir şey değil.
Tamam, tamam.
Çok zayıf insanlarda da olan bir şey. Tamamen dolaşım bozukluğundan.
Olabiliyor. Dolaşım bozukluğu ve genetik altyapı. Yine aynı şekilde genetik kodlar. Yani annemize bakalım, teyzemize, halamıza bakalım ya da bazen bana diyorlar mesela annemde yok, bende var. Yani genetik demek sadece anneniz değil, hani anneanneniz, anneannenizin annesi. Yani biraz daha, evet aynen bu altyapı bir kere zaten hani selülitli miyiz, selülitsiz miyiz?
Jenerasyon atlamış olabilir tabii.
Yani buna yatkın mıyız, değil miyiz? Üzerine beslenme, yaşam şekli, inanın mesela güneşlenmek bile, fazla güneşte kalmak, çünkü fazla cildi kuruttuğu için kolajene ve dokuya zarar verdiği için kolajen kaybı da yine aynı şekilde selülit ve o bağ dokularının, yani selülit oluşmasına neden olan bağ dokularının çekilmesine neden oluyor.
Cildi kuruttuğu için mi belki?
Dolayısıyla selülit görüntüsünü arttırıyor.
Fazla güneşlenmek de aynı şekilde. Beslenme diyoruz ya, hani burada mesela karbonhidrattan, özellikle selülitle baş etmek istiyorsak karbonhidrattan biraz zayıf beslenmek gerekiyor ve şekerden zayıf beslenmek gerekiyor. Çünkü şeker de aynı şekilde kolajeni öldüren, yani şeker kolajenin düşmanı, kolajen yokluğu da selülit yapıyor. Aslında çok basit, yani şekeri kesmek gerekiyor hayatta.
Tamam.
Yani bütünsel baktığınızda ve spor diyoruz ya, mesela diyorsun dediniz ya, arkadaşım işte spor da yapıyor. Sporun da doğru zamanda yapılması lazım. Beslenmenin de doğru zamanda yapılması lazım. İşte ben iki öğün yiyorum, bir sabah yiyorum, bir akşam yiyorum. Hiçbir işe yaramıyor. Akşam yediğin sana depo zaten. Sen o yağı aldın. Sen o akşam değil de akşamüstü artık yedin bıraktın. O mesela yakmaya başlıyor. Dolayısıyla sporda. Mesela yedik yemeğimizi, normal yememiz gereken yemeği, öğle yemeğimizi yedik. Yani bu arada gün içerisindeki yemeklerimizden vazgeçelim demiyorum. Yani hani o çok çok ileri kilolardaysak belki tabii ki ekstra desteklerle bir diyet programı yapılabilir ama örneğin yemeğimizi yedik, ilk bir saat geçti ve bir saat içinde yaptığımız spor hareketi, yani bir saat sonrasında yaptığımız spor hareketi o yediğimiz yemeğin şeker, insülinin aslında
Yakılması mı?
aynen öyle. Yağ çevirmeden yakılmasını sağlıyor. Yani spor yapıyoruz. Ben çok spor yapıyorum ama spor yapıyorum, gidiyorum akşam yemek yiyorum. Şimdi hani önce yemek yiyelim, bir saat sonrasında hareket edelim. Yani oradaki zamanlama da çok çok önemli. Dolayısıyla yağ çevirmeden, depolanmadan yediğini direkt yakıyor oluyorsun.
Tamam. Güzel. Peki mesela şimdi burada bir formülümüz var ya, o formülü evde uygulayabileceğimiz bir selülit masajı mı tarif edeceğiz izleyicilerimize?
Evet. Şimdi şöyle, aslında ben daha pratik olsun diye hem bir selülit yağı yapalım istedim. Bu selülit yağını spor öncesi, spor sonrası, akşam yatarken, sabah kalktığınızda ne zaman isterseniz bu selülit yağını gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Çünkü çok fazla irite etmeyen, çok çok fazla böyle hani tahriş etmeyecek bir düzeyde bir selülit yağı hazırlamak istedim bugün. Ve banyonuza şunu almanızı rica edeceğim. Bir kaya tuzu.
Tamam.
Kaya tuzunun bu arada hani enerji temizleme özelliği de vardır. Belki duymuşsunuzdur.
Tabii.
Hani tuzla böyle ellerinizi yıkayın, boynunuzu yıkayın, böyle günün o stresini, enerjisini atın derler.
Evet.
Kaya tuzu vücutta ne sağlatacak bize? Aslında biraz ovma ve peeling etkisi sağlatacak. Yani yağ birikintilerinde olan bu oksijen eksikliği, yani yağ neredeyse vücudumuzda aslında bilin ki oksijen orada çalışmıyor. Orada kan dolaşımı çok zayıf. Orayı harekete geçirmek gerekiyor. İşte hani masajlar çok önerilir ya.
Hı hı.
Bu kaya tuzu da aynı şekilde o bölgede kan dolaşımını hızlandırıp yağın bir şekilde sisteme çevirebilecek hale getiriyor.
Dolayısıyla bunu diyoruz ki banyoya alın. Sadece ve
Vücut için bu arada, yüz için olmadığını da söyleyelim bence. Değil mi? Tamam.
evet, vücut için ama sadece şöyle ben bazen çok az miktarlarda ellerimle suyu birazcık şey yapıp şu boyunlarıma, böyle koltuk altlarıma, kollarıma, hani vücuttan o böyle kötü enerjini ya da yoğun bir gün, stresli bir günse böyle akşam o enerjinin atılması için de hani birkaç dakika bekleterek de aslında enerji temizliği yapmaya da çok fayda sağlattırıyor.
Ha. Tamam.
Bu yapacağımız yağ karışımına, yağ karışımınız mesela diyelim ki karıştırdık, her zaman orada duruyor. Zaten artık biliyoruz ki biz bu yağ ile selülitlerimize savaş açtık.
Tamam.
Ama banyoya giriyoruz, bir yağı alıyoruz yanımıza. Zaten tuzumuz banyoda hazır. Her ikisini beraber karıştırıyoruz. Banyoda aynı şekilde masaj teknikleriyle, bu hani daha öncesinde de göstermiştik bu masaj tekniklerini.
Tamam. En sevdiğim şey. Evet.
Masaj teknikleri o bölgedeki kan dolaşımını harekete geçirmek istiyoruz. Lenfatik sistemi harekete geçirmek istiyoruz.
Fırçayı getirdin diye hemen soruyorum. Banyo öncesinde değil mi bunlar hep?
Ben açıkçası öncesinde yapmayı, yani kuru bir şekilde, aynen kuru bir şekilde banyodan önce kuru bir şekilde ama aşağıdan yukarı doğru, yani ayak bileğinden yukarı doğru ve sadece buraya kadar tamamladım, benim sorunum burada gibi yine düşünmeyelim.
Hı hı. Ölü derilerden de kurtulmak için bir de üstüne üstlük. Tamam. Üstte de mi?
Sistemi tamamlamak amaçlı saat yönünde yine karın bölgesinde de ve kollarda da yine aynı şekilde yaparak biraz hem göze, dediğiniz gibi ölü derileri atalım.
Ha tamam. Tamam. Bunları da mı hep yukarı doğru? Tamam.
Gözenekleri açalım ve banyoya o şekilde girelim. Dolayısıyla burada vereceğimiz yağların, kaya tuzunun hani bu vücuttaki ovma etkisini de açık gözeneklerle daha fazla <laughs> sağlayabiliyor olacağız.
Niye gülüyorsun?
Ama güzel.
Bulmuşum şu an, vaktim de varken yapıyorum.
Ama güzeldir yani hani herkesin evinde artık var ve olmalı diye düşünüyorum.
Tamam.
At kılı fırçası.
Seçerken, tamam onu soracaktım. Seçerken herhangi bir özelliği var mı?
Plastik olmamasına özen göstermekte, orijinal at kılı bulmakta hani fayda var.
Tamam. Tamam.
İletkenlik için ve plastik hem çevreye, doğaya da zaten zararlı değil, hem de cildimizi çiziyor.
Hem de bize iyi gelmediği için. Tamam.
O sebeple orijinal at kılı bulabilirsek daha çok çok daha iyi olur.
Tamam. Tamam.
Örneğin ben bunu daha önce karıştırmış haliyle size şu şekilde getirdim. Kaya tuzu ve vereceğimiz yağ tarifinin yağlarını karıştırmış haliyle banyoda aslında bu kıvama getirmek çok kolay.
Kaya tuzu var ve yağımız var. Karışımı.
Yağ hazırda duruyor. Tuz da yanınızda zaten. Karıştırıyorsunuz ve onunla beraber, bu arada önce kuru fırçaladık, banyoya girdik, gözeneklerimizi iyice açtık. Bunu yine aynı şekilde fırça yardımıyla da, çok daha pratik de olabilir, fırça yardımıyla da yedirebiliriz.
Ben içinde ne var diye bakmaya çalışıyorum. Limon falan da var galiba, bilmiyorum.
Evet, aynen.
Bu havanda yapıyorsun, hazırlıyorsun. Yapabilir miyiz?
Evet, aynen. Tabii ki yapalım.
Şu tuzu şöyle ben tutayım.
Hı hı.
Engel olmasın.
Tamam. Şimdi şöyle önce bir miktar tuzumuzu alalım.
Şöyle.
Tamam. Bir iki kaşık koydu, öyle söyleyeyim en azından.
Evet, evet, aynen. Çok daha fazla ölçüde de yapabilirsiniz.
Kapağını kapadım.
Şöyle kahverengi yine güneş geçirmeyen, çünkü doğal yağ karışımı var ya, hazırda kalsın istiyoruz diyorsak, yani hani Burcu ben ayrı yağ, ayrı tuz olmasın, hepsini bir şekilde şunun gibi saklayayım istiyorum diyorsanız yine bir kere de daha da büyük miktar
Hep söylüyorsun aynen. Hı hı. Genelde dışarıdan aldıklarımız da bu kıvamda oluyor zaten, değil mi? İşi tuzlu, aynen.
bu kıvamlarda oluyor. Evet, yani genel olarak bu kıvamda olması gerekiyor ki vücutta bir kere rahat bir şekilde hareket edebilelim diye.
Tamam.
Yine böyle koyu bir kapta saklayabilirsiniz. Yani bunu da yine bu şeyde banyoda sabit bir şekilde de tutabilirsiniz.
Tamam. Oh, nefis bir şey.
Evet, bir de biraz kokusu güzel yağlar seçmeyi seviyorum.
Tabii.
Çünkü bazı selülit yağları çünkü bazen çok ağır olabiliyor.
Vücudunda kalmasından da hoşlan sonuçta. Hı hı.
Ve hani ben bile tolere edemiyorum.
Hı.
Onun için ben biraz daha böyle güzel tatlı kokularla, örneğin limon, örneğin greyfurt, biraz daha böyle tatlı kokularla ıtır getirdim. Bunlarla beraber yapmayı tercih ettim.
Şimdi havanda tuzumuz bekliyor.
Evet.
Biz hangi yağı en çok kullanıyoruz?
Şu an 50 ml susam yağı koydum.
Peki.
Susam yağının buradaki en büyük görevi aslında vücuda en rahat emilebilen bir yağ. Ve biraz da nem açısından zengin bir antioksidan aynı zamanda.
Hı hı.
Dolayısıyla vücuda iyice emelim, yani bu vereceğimiz uçucu yağların etkisini vücuda iyice bir şekilde yedirebilelim diye kullandığımız bir baz yağı aslında. Ve selülitte de çok faydalı. Yine her zaman tabii dediğimiz şeyler bu biberiye, greyfurt, bunları selülit dediğimizde bunlar var. Yani hani bunlar olmalı da. Limon yağı ben ekledim. Limon yağı şöyle güzel. Limonun faydası zaten hani biliyorsunuz değil mi? Hani lenfatik sisteme de çok faydalı. İşte suyumuza işte her zaman diyoruz ki su, işte su tüketimi de diyoruz ya selülitte. Suyun içerisinde de mesela limon parçası koyup hatta farklı farklı yine ekleyebiliriz ve suyumuzu da zenginleştirebiliriz.
Ben bunu içiyorum.
Tabii ki.
Hazırlamışlar madem öyle.
Yani zengin bir su yapalım. Aslında su da değil de bir içeceğe çevirelim gün içerisinde.
Hı hı.
Sadece H2O almak da belki yeterli olmayabilir eğer selülitle gerçekten savaşmak istiyorsak.
Tamam.
İçerisinde antioksidan, vitamin, mineraller, işte biraz toz, zencefil, zerdeçal ekleyerek de bunu bir içecek halinde çevirerek de vücuda alabiliriz.
Tamam.
Ve limonun aynı şekilde de yağı, yağını kullanalım. 5 damla koyuyorum. Şu an çünkü düşük ml'de bir yağ hazırlıyorum. Greyfurt yağını kullanıyoruz. Yine 5 damla. Itır yağını kullanıyoruz. Itırın da toksinlerden arındırıcı özelliği var vücudun. Sonuçta orada toksin birikmesi baktığınızda çöp birikmesi.
Bunda damla damla koyuyor. Dikkatinizi çekerim.
Evet, 5 damla.
3 damla mı? Ha, 5.
Hepsinden esansiyel kullandığım yağlardan 5 damla kullandım. Dolaşımı hızlandırıcı etkisi var yine aynı şekilde biberiye yağının.
Tamam.
Ve biberiye yağı koyuyorum.
Tamam. Dediğim gibi bunu her gün sürebilirsiniz. Öncesi sonrası spordan, yürüyüş öncesi sonrası, akşam uyumadan önce. Yani şu yaptığımız yağı şöyle koyu renk bir şişeye alıp daha büyük ML'lerde ve eğer ki 50 ml yaptım şu anda 5'er damla koydum. 100 ml yaptıysam 10'ar damla koyuyorum gibi. Aynı oranda ölçekleri arttırarak aslında devam edebiliriz. Böyle bir yağın içerisinde koyuyorum.
İçine koyacağız. Tamam. Ben koyayım. Hayır koymadan karıştıracak mıyız?
Şimdi evet, Şöyle işte bunu koyup yanımızda her zaman kullanıyoruz.
Ha tamam o zaman süper.
Banyoya girerken yağımızı alıyoruz, içerisine damlatıyoruz, karıştırıyoruz. Şu şekilde koydum. Karıştırıyoruz. Şöyle. O tuzu biraz böyle daha da eriyor.
Tamam. Hı hı.
Yağ ile beraber homojen bir şekilde bir karışıma dönüşüyor. Ve bu uyguladığımız, yani ben bunu bu arada duşta elimde bile yapıyorum. Yani yağ elime koyuyorum, birkaç pinçik tuz ekliyorum. İyice elimde ovalıyorum, ısıtıyorum ve uyguluyorum.
Tamam. Biz öyle bir şey falan normalde ne diyecektin?
Yani bu tarz bir kıvama geliyor zaten.
Ha bu kıvam. Sonra duş normal suyla duruluyorum vücudumu.
Normal suyla duruluyoruz ve çıkıyoruz. Sonrasında bir nemlendi.
En son yapsak daha iyi yani o zaman değil mi? Bütün en son işlem olarak.
En son yapsak ve
Üzerine bir daha bir köpürterek işte bir duş jeliyle falan ya da bir sabunla yıkamamamız daha iyi olur.
yok yok hayır. Onu biraz vücutta bırakabiliriz çünkü kokusu da çok ağır da değil.
Vücutta kalması açısından.
Biraz da baskıyla yapmakta fayda var.
Hı hı.
Yani biraz orada kan dolaşımını iyice hızlandıralım. Yani biraz kızarsın, o kızarıklığı görelim ve bundan mutlu olalım.
O böyle bir kımıl kımıl bir his zaten.
Korkmayalım.
Böyle bir karıncalanma hissi hep devam ediyor.
Evet, o böyle biraz karıncalanma hislerini hani hissettiğimiz vakit gerçekten de tamam doğru yoldayız diyoruz aslında.
Sen mesela bu karışımı eğer tuzla karıştırmadığımız zaman da rahatlıkla kullanabiliriz vücudumuzda demiştin.
Aynen tuzla karıştırmadığımız zaman da şu şişenin içerisine aldım.
Masajla. Masajla vücudumuza uygulayabiliriz demiştik. Ben sana hemen bir peçete alayım. Bir peçete alabilir miyiz lütfen?
Hı hı. Aynen öyle. Şöyle.
Şöyle.
Ben mesela bu tarz şişelerin üzerine mesela selülit yazdım, bıraktım.
Ha.
Bunu biliyorum ki çünkü aynı tarz şişelerden bende evde çok var. Üzerine selülit yazıyorum, bırakıyorum.
Ben hemen alayım şuradan. Şöyle bir şey soracağım hemen. Seninle bu konuyu daha önce konuşmuştuk ama izleyicilerimiz belki merak ediyorlardır diye. Bu mesela bu tip yağları yaptıktan sonra işte vücudumuza uyguladıktan sonra böyle sarmak falan gibi şeylere ne diyordun sen o konuyla ilgili onu hatırlamıyorum.
Yani çok fazla hani sarmayı öneren yorumlar duyuyorum açıkçası ama ben sevmiyorum. Yani ben aslında hücrenin nefes alması, sağlıklı bir şekilde nefes almasından yanayım. Şimdi sardığımız zaman ne yapıyoruz? Orada aslında oksijen sistemini kapatıyoruz. Yani hani bu belki çatlaklara bile neden olabilir.
baktığınızda. Çünkü diyorlar ki işte bu yağları sürün, sarın, streçleyin kendinizi, gidin spor yapın.
Evet.
Yani bu benim yani düşünceme göre, benim kendi deneyimlerime göre doğru olmadığını düşünüyorum. Bırakalım vücutta bu kendi oksijenle de temas etsin ve hani enerjisini açığa çıkarabilsin.
Tamam.
Çok açıkçası sağlıklı bulmuyorum.
Tamam peki. Bunu da son söz olarak söylemiş olduk.
Hı hı.
Efendim bugün Burcu'yla yaptığımız bu keyifli bölümde hem bölgesel yağlardan hem de özellikle selülite karşı nasıl bir savaş açabilirizin ilk konularını konuşmuş olduk.
Teşekkür ederim.
Çok çok teşekkür ederiz verdiğin tarifler için.
Evet. Ben çok teşekkür ediyorum.
Güzelliğinle programımıza renk kattın her zamanki gibi.
Çok çok teşekkür ederim.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Efendim programımız tüm hızıyla devam ediyor. Bizden ayrılmayın diyorum.